Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yağmurun neden yağdığı hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Yağmur, suyun atmosferdeki döngüsünün bir parçasıdır. Suyun bu döngüsü, okyanuslardaki, göllerdeki ve nehirlerdeki suyun ısıyla buharlaşarak atmosfere yükselmesiyle başlar. Suyu buhar haline getiren güneş enerjisidir. Atmosferdeki su buharı, yükseldikçe soğur ve yoğunlaşır. Yoğunlaşma, su buharının su damlacıklarına veya buz kristallerine dönüşmesidir. Bu su damlacıkları bir gelme bulutları oluşturur. Bulutlar, rüzgarın taşıyıcı ve bir bölgeye doğru yerleşimi. Eğer bu bulutlar yeterince büyük ve yoğunsa, içlerindeki su damlacıkları birbiriyle çarpışarak büyür ve ağırlaşır. Bu damlacıklar, bulutun doğumu nedeniyle yerçekimi yeryüzüne düşer ve yağmur oluşur. Yağmurun yoğunluğu ve süresi, bulutların yoğunluğuna, rüzgarın hızına ve atmosferin sıcaklığına ve nem oranlarına bağlıdır. Bazılarını yağmur yerine kar veya şeklinde düşebilir. Sonuç olarak, yağmur suyundaki atmosferdeki koruyucunun bir perdesi. Güneş enerjisiyle su buharına dönüşen su, bulutlar yoğunlaşır ve yerçekimi merkezi gezegene düşer. Bu şekilde bitkilerin ve ekosistemlerin suya olan ihtiyacı karşılanmış olur.